Gözümü açıyorum doğduğum güne. Amacını kaybetmiş, kirlenmiş bir dünya. Pişman yaşanıyor geçen her zaman. Özlem bırakıyor her gün düne. Kuşların cıvıltısı artık neşeli değil. Çiçekler renginden bir haber. Bülbül terk etmiş sevdasını. Güller bile solmakta, kurumakta birer birer. Sevdaların yürekleri kanıyor. Aşıklar kaybetmiş kendini sürekli inlemekten. Aşk acısı beter bir şey, özlemlerin sessiz çığlıklarını dinlemekten. Güneş eski güneş değil. Bulutlar perde olmuş önüne, utanıyor havanın mavisi. Resmetmiyor kendini denize. Maviler de kirlenmiş artık. Devamlı grileşiyor. Toprakta kesif bir ölüm kokusu. Mezarlıklar sınırlarını büyütmüş. Sırasını bekliyor her köşe başında çelik tüfek namlu. Hadi gelin bugün kermes yapalım. Her sergide sevgiler bedava olsun. Hadi gelin. Hadi gelin geç kalmayalım dünyaya. Sevgisiz yürekler sevgiye doysun.